Merhaba sevgili dostlar. Okulların açılmasıyla birlikte böyle kendi annelik yüreğimin kıpırtılarını, çocuklar uzaktayken, bizden uzaktayken onları nasıl özlediğimizi, endişelenebildiğimizi, bununla ilgili böyle ufacık bir paylaşım yapmıştım. Bu paylaşımın altına bazı yorumlar geldi. Bu yorumlar bence çok önemliydi. Zira üzerine konuşmamız gereken bir mesele olduğunu düşündüm. Zaten bu videoyu da o açıdan çekiyorum. Öncelikle şunu söylemem lazım. Sosyal medyayı ben takip edemiyorum vakit darlığım nedeniyle. Ancak vakit bulduğumda sizlerden gelen yorumlara bakacak kadar bir alanım var. Dolayısıyla bu yorumlar kimler için yazıldı inanın onu bilmiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Ve fakat yorumlar şuydu. Hatice Hanım sosyal medyada çocuğu okula gittiği için sevinen, işte böyle göbek atan, bunu kutlayan anne videolarından sonra sizin bu paylaşımınız bize çok insani, çok duygusal bir yerden iyi geldi tarzında yorumlarınız vardı. Gelin bunun üzerine bir konuşalım. Çocuklarımızla kurduğumuz bağ onlara davranışlarımızdan ya da söylediğimiz cümlelerden çok daha önce ve çok daha derinden hislerimiz aracılığıyla oluşur. Biz eğer çocukların evde olmasından rahatsızsak, onların varlığını evin düzenini bozucu bir şey olarak düşünüyorsak ya da onların işte evi dağıtması gibi, oyun oynamak istemesi gibi, birlikte ödev yapmak gibi ya da var olan sorumluluklarında bizden destek beklemeleri gibi halleri bir fazlalıkmış, hayatımızda ekstra bir yükmüş gibi iç dünyamızda deneyimliyorsak, bunu çocuklara söylemesek dahi, yani sen bu evde fazlalıksın, işte sen bana yüksün, işte senin işlerini yapmak bana zor geliyor, sana yardımcı olmak bana zor geliyor gibi cümleler söylemiyor olsak dahi çocuklar bunu hissederler ve bu hisler aracılığında bir algı oluştururlar. Kendilerinin yük ve fazlalık olduğunu hissetmeye başlarlar. İş böyle olunca çocuklarımızla kurduğumuz bağ nasıl bir bağdır düşünelim. Bir ortama girdiğinizi düşünün ve o ortamda fazlalık gibi hissedildiğinizi, yük gibi hissedildiğinizi hissediyorsunuz. İnsan böyledir çünkü. Bazen mesela bir insanla tanışırsınız, elinizde somut bir veri olmamasına rağmen dersiniz ki yok ya enerjimiz tutmadı, iyi elektrik alamadım, sanki benim varlığımdan memnun değil gibi orada dersiniz. Bunu hissedersiniz. Çünkü insanın sadece somut cümleler ve davranışlar üzerinden giden değil, asıl duygular üzerinden giden bir iletişim kurma biçimi vardır. Ve çocuklar bu iletişimi bizden çok daha mahir bir şekilde kurarlar. Nasıl anlayabiliriz biz çocuklarımızın yük mü gibi hissediyoruz, fazlalık mı gibi hissediyoruz? Bir içimize bakalım. Çocukların evde yaptıkları ya da yapmadıkları şeyler bizi sinirlendiriyor mu? Kaygılandırıyor mu? Hadi bir duygularımızı okumaya çalışalım. İşte bu duygu okumaları sonucunda göreceğiz ki içimizde mesela evi dağınık gördük. Of yine bununla uğraşacağım. Ya da çocuk bir ödeviyle geldi. Of yanında oturmam lazım. Ya da okullar açıldı. Oh oh elhamdülillah yırttık. Çocuk okul çağına geldi, yırttık. Evde artık büyüdü.
Çıktı gibi sorumluluğa, çocuğun sorumluluğuna, çocuğun varlığına bakış açımız buralardaysa, içimizde hissettiğimiz şey buysa o zaman burası üzerinde çalışmamız lazım. Ha şimdi bazı anneler diyecekler ki Hatice Hanım dünya öyle bir dünya değil. Yoruluyoruz yani, çocuk bakımı insanı yoran bir şey değil mi neticede? Yani bir sürü şey var. Hem fiziksel bakımı ile ilgili var, hem çocuğun psikolojik bakımı ile ilgili pek çok şey var. Hiçbir şey olmasa küçük bir çocuğun hani zarar görmemesi için şöyle sürekli gözünüzün üstünde olma hali var ya, sadece o hal bile yeterince yorucu değil mi diye soruyor olabilirsiniz. O zaman ben de size yorgunlukla ilgili bir şey söyleyeyim. Biliyor musunuz, ben bir yazarım ve bir kitap üzerinde çalışırken gecem gündüzüme karışıyor. Aylarca, yıllarca üzerine okumalar yapıyorum. Sadece şu 3 aylık yaz tatilinde 40 tane kitap okudum ve okuduğum akademik makaleleri bunun dışında tutuyorum. Çocuklara okuduğum şeyleri bunun dışında tutuyorum. Sadece işimle ilgili bu kadar kitap okudum. Bunu okuyabilmek için de evet saatimi 3'e 4'e kurduğum vakitler oldu. Sosyal hayatımdan kıstığım vakitler oldu. Her fırsatta çalışmaya koştuğum, buna alan açmak için çok yorulduğum vakitler oldu. Ama bu yorgunluğumu şikayetle değil, şükürle anlatmayı biliyorum. Hepimiz böyleyiz. Hayatın içinde pek çok şeye emek veriyoruz ve pek çok şey için yoruluyoruz. Fakat yorgunluğumuzun içindeki şükrü mü görüyoruz? Yorgunluğumuzun içindeki şikayeti mi görüyoruz? Çocukların temel çocuk eğitimine, çocuk bakımına dair temel ayrım işte tam burada başlıyor. Eğer biz çocuklarımızla olan hayatın yorgunluğunu bedensel olarak deneyimlerken, onlara bu yorgunluğu, hatta yorulmuşuz, pelte gibi kendimizi koltuğun üstüne atmışız. Çocuklar da bize bakıyor. Oh elhamdülillah, bugün nasıl oynadık, nasıl eğlendik, nasıl yorulduk değil mi? Rabbimize şükürler olsun. Bugün bak senin okul hayatın başladı, ödevler vardı. Nasıl yorulduk, nasıl öğrendik birlikte değil mi? Elhamdülillah, Rabbimize şükürler olsun. Nasıl yoruluyoruz ve buna nasıl şükrediyoruz beraber değil mi? Çünkü bunları beraber yapabiliyoruz. Bir hayatı birlikte yaşayabiliyoruz. Bunu çocuklarımıza söyler, enerjimizi de bu noktada tutarsak işte gerçek ebeveynlik, gerçek sağlıklı bağ burada filizlenmeye, burada yeşillenmeye başlamış olacak. Hadi biraz bugün bunun üzerinde düşünelim.